Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Allahümme la sahle illa ma cealtehu sahla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sahla. Amma ba'd. Evet kardeşler, bugün işleyeceğimiz konu <clears throat> ikrah. Ümmeti Muhammed'e mahsus bir mazeret midir? Yoksa bizden önceki ümmetlerde de ikrah küfür için mazeret miydi? Bunu işleyeceğiz. <clears throat> Evvela şunu bilelim ki bu ümmetin özelliklerindendir. İkrahın küfür noktasında mazeret olması bu ümmete mahsus özelliklerdendir. Sadece ikrah değil, hata, nisyan, unutma ve ikrah bu ümmetin işleyebileceği hata sonucu, unutma sonucu, ikrah sonucu işleyeceği şeylerden dolayı Allah Azze ve Celle'nin bağışladığı, onları mazur gördüğü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifiyle belli olmuştur. Aleyhissalatü vesselam bunu belirtmiştir. Şöyle buyurur: İnna Allah tecavüze li an ummeti el hata'a ve nisyane ve mestukrihu aleyhi. Şüphesiz ki Allah benim için ümmetimden affetmiştir. Neyi? Hata, unutma ve ikrah sonucu işlenilen fiillerin vebalini Allah Azze ve Celle affetmiştir. Önceki ümmetlerde ikrahın mazeret olmadığının delili nedir? Ashab-ı Kehf kendi aralarında birisini dışarı çıkıp bir alışveriş yapması için, mağaradan çıkıp alışveriş yapmak için gönderdiklerinde tembihliyorlar. Aman ha, sakın sizin bizim arkadaşlardan olduğunuzu fark etmesinler. Eğer onlar fark ederler ve eline geçirecek olurlarsa <clears throat> o zaman ya sizi taşlarlar ya da sizi kendi dinlerine döndürürler. İnnehum in yazharu aleykum yarcumukum ev yu'idukum fi milletihim. Eğer onlar sizi ele geçirirlerse sizi taşlarlar ya da sizi kendi dinlerine döndürürler. وَلَنْ تُفْلِحُوا اِذَنْ ebeda. O zaman da asla iflah olmazsınız. Şimdi bir insan taşlanılması, taşlanarak öldürülmesi veyahut da vücudunun iyicene o taşlar sonucunda yaralanması. Bu nedir? İkrahtır. Ama <clears throat> böyle bir durum da olsa veyahut da kendi dinlerine döndürülecek derecede zorlanılması olması bile nedir?
İkrahtır ama bu hiçbir şekilde mazeret değil önceki ümmetlerde. Çünkü Allah Azze ve Celle devamında ne buyuruyor? وَلَنْ تُفْلِحُوا اِذَنْ اَبَدًا. Eğer siz böyle bir şey yapacak olursanız var ya, asla iflah olmazsınız. Çünkü ölüm korkusu ikrah noktasında en önemli zirve olan bir durumdur. Yani öldürülme korkusu en önemli bir ikrahtır. Ama buna rağmen Allah Azze ve Celle bize Ashab-ı Kehf'ten bahsederken önceki ümmetlerde ikrahın asla mazeret olmadığını anlatır. Ve yine Tarık bin Şihab'ın rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Dekhala raculun el cennete fi zubabin. Adamın biri bir sinekten dolayı cennete girer. Ve dekhala nara raculun fi zubabin. Başka bir adam da bir sinekten dolayı cehenneme girer. Yani birisi sinekten dolayı cennete, birisi de sinekten dolayı cehenneme girmesi var. Diyorlar ki nasıl oluyor bu? Bunun üzerine de Aleyhisselatü Vesselam şunu açıklar. Merra raculani ala kavmin lehum sanamun la yecuzu ahadun hatta yukarribe lehum şey'en. İki tane adam bir toplumun yanına uğruyorlar. Uğramış oldukları toplumdan geçerken o toplumun kendisine has mabutları bir putu var. Kim oradan geçerse geçsin o put adına muhakkak ki ne olursa olsun bir şey kurban etmesi gerekiyor. O iki arkadaştan veya o iki yoldan geçenlerden birine dediler ki bir şey kurban et. Bizim bu putumuz için bir şey kurban edeceksin. O da diyor ki benim kurban edecek hiçbir şeyim yok. Ona dediler ki karrib velev zübaben. Sinek de olsa bir şey kurban edeceksin. O da ne yapıyor? Fekarrabe zübaben fehallehu sebilehu. Sineği kurban ediyor. O adamı serbest bırakıyorlar. Kâle fedehalen nar. O sineği kurban ettiğinden dolayı cehenneme giriyor. Ve kâlu lil âkhar. Öbürüne de diyorlar ki karrib velev zübaben. Sinek bile olsa bir şey kurban et. O da ne diyor? Ma kuntu li ukarribe li ahadin şey'en dunallahi azze ve celle. Ben Allah azze ve celle'den başkasına hiçbir şeyi hiçbir kimse için kurban edemem. Allah'tan başkasına ben bir kurban bağışlayamam, bir şey kurban edemem. Sinek de olsa ne olursa olsun. Kâle fadarabu unukahu. Onun boynunu vuruyorlar. Fedekhalel cenne. O adam da cennete giriyor. Yani birisi sinek kurban ettiğinden dolayı cehenneme, öbürü de sinek bile olsa ben kurban etmem dediğinden dolayı da cennete girdiğini bahsediyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi burada ne var? Burada Yani o sinek bile olsa kurban etmezse öldürülecek. Sinek bile olsa kurban etmezse öldürülecek. Böyle bir durumda öldürülmesi pahasına da olsa sineği bile kurban etmiyor, o zaman cennete giriyor. Öteki arkadaşı ölüm korkusundan dolayı sineği kurban ediyor. Sineği kurban ediyor ama Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Bu şahıs cehenneme girmiştir. Demek ki önceki ümmetlerde ikrah mazeret değildi. Bir, Ashab-ı Kehf'in kıssasında olduğu gibi ne diyorlar? Siz eğer yakalanırsanız onlar sizi taşıyacak veya sizi zorla kendi dinlerine döndürecek. Ama siz onların dinlerine dönecek olursanız var ya, o zaman asla iflah olmazsınız. Halbuki İslam'da nedir? Ümmeti Muhammed'e mahsus olarak bir kişi kalbinde iman dolu olduğu halde, kalbi imanla mutmain olduğu halde küfre zorlanacak olursa o zaman bu kişi işlemiş olduğu o küfür sözünü söylemesinden dolayı mesul değildir. Çünkü İslam'da nedir? Bir insan ikrah altındayken küfür sözünü söyleme ruhsatı vardır. Ama söylemeyip azimeti tercih ederse daha güzel olur. Söylemeyip azimeti tercih ederse daha güzel olur. Ama önceki ümmetlerde bu yok idi. Dediğimiz gibi o sineği kurban etme kıssasında olduğu gibi ve Ashab-ı Kehf'in kıssasında olduğu gibi önceki ümmetlerde ikrah küfür noktasında mazeret değildi. Öldürülseler bile asla küfür kelimesini söyleme veya küfür fiilini yapmaya yanaşamazlardı. İnnehum in yazharu aleykum yercumukum ev yu'idukum. Kehf suresindeki Ashab-ı Kehf'in kıssası böyledir. Ancak ümmeti Muhammed'e Nahl suresinde Allah Azze ve Celle buyuruyor? Men kafara billahi ba'de imani illa men ukrih. Kişi ikrah altında olacak olursa, o küfür kelimesi söylerse bu adam illa men ukriye. İkrah altında olursa ve kalbuhu mutmainun bil iman. Kalbi de imanla dolu olursa bu adam müstesna. Ama velakin men şeraha bil kufri sadran, ama kişi göğsünü gere gere küfür kelimesini söyleyecek olursa fe aleyhim gadabu minallah, Allah'ın gazabı onlarıdır. Şimdi ne dedik? Bu ümmet üzerine Allah Azze ve Celle üç meseleden dolayı günahı yazmıyor. Üç durum bu ümmetin başına gelirse ondan dolayı işlemiş oldukları fiillerin vebalini Allahu Teala günah olarak yazmıyor veya söylemiş oldukları sözlerin vebalini Allah Azze ve Celle bu ümmete affetmiştir. Nedir bu? Hata, unutma ve ikrah.
Sonucunda işlenilen fiillerin veya sözlerin vebali bu ümmete yazılmaz. Bu ümmet bu konuda affedilmiştir buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ama önceki ümmetlerde ikrah mazeret değildi, nisyan da mazeret değildi. Mesela Adem Aleyhisselam'ın kıssasına bakalım. <clears throat> وَلَقَدْ عَهِدْنَا اِلَى آدَمَ مِنْ قَبْلُ. Biz önceden Adem'e dedik ki sen asla şu ağaca yanaşmayacaksın. Dedik de fenesiye, Adem unuttu ve lem necidelu azma. Yani kesin bir şekilde böyle bir şey yanaşmadı ama ve asa Ademu rabbehu fegava. Adem böylelikle Rabbine isyan etmiş oldu ve şaşırdı. Yani yanlış bir iş yaptı ve Rabbine de bu şekilde isyan etmiş oldu. Unutmayla bile olsa önceki şeriatlarda yapılan yanlışlar vebal olarak yazılıyor. Ve Allah Azze ve Celle Adem Aleyhisselam için ne buyuruyor? Adem Rabbine isyan etmiştir. <clears throat> Evet, bu meseleleri Muhammed Emin Şinkiti Adval Beyan fi Tefsiril Beyan kitabında bunları açıklıyor. Yine Şeyh Muhammed Emin Şinkiti Def'u İhamil İdrab an Ayatil Kitap diye müstakil bir kitap vardır. O bu meseleleri biraz uzun uzadıya anlatıyor. Yani birincisi dediğimiz gibi Ashab-ı Kehf'in kıssasının geçmiş olduğu Kehf suresinde bu meseleyi işliyor ve bir de Adem Aleyhisselam'ın nisyanıyla ilgili meseleyi de Taha suresindeki ayetin açıklamasında işliyor. Ve kendisi yine ayrıyeten müstakil bir kitapta Def'u İhamil İdrab an Ayatil Kitap diye adlı bölümde der ki bu ikrah, nisyan ve hata sonucu işlenilen meselelerin bu ümmetten kaldırılmış olması bu ümmete mahsus olan özelliklerdendir. Çünkü Allah Azze ve Celle Adem Aleyhisselam'dan bahsederken ne buyuruyor? فَوَعَصَى آدَمُ رَبَّهُ فَغَوَى. Adem Rabbine isyan etmiş oldu ve yolunu da şaşırmış oldu. Ama öncesinde ne buyuruyor? Fenesi. Adem unuttu. Mesela bizde nedir? Oruçluyken bir insan unutarak yese bu insana günah var mı? Yok. Kefaret var mı? Yok. Kazası var mı? Yok. Rabbena la tuahidna in nesina ev ahtana. Ya Rabbi, biz unutursak ve hata edecek olursak bizi muahaza etme. Bizi sorgulama. Yani mesela diyelim oruçtan bahsettik. Yine oruçla ilgili söyleyelim. Bir insan oruçluyken ağzına su verirken yanlışlıkla fazla ağzına su verirse, burnuna su verirse ve genzinden giderse veya boğazından su kaçarsa bu nedir? Bir hatadır. Bu günah mıdır? Değildir. Bu orucun kazasını gerektirir mi? Bu orucun kazasını gerektirmez. Rabbena la tuahidna in nesina ev ahtana. Ey Rabbimiz, biz hata edecek olursak veya biz unutacak olursak bizi muahaze etme. Rabbena ve la tahmil aleyna isran Kema hameltu alellezine min kablina. Hepimizin bildiği ayet değil mi? Ey Rabbim, bizden önceki insanlara vermiş olduğun yükler gibi bizim üzerimize de yükler verme. Bize de önceki ümmetlere vermiş olduğun o yükleri yükleme. Nedir o yükler? Hatadan dolayı, nisyandan dolayı işlenilen günah, işlenen suçların vebalinin yazılması. Önceki ümmetlere yazılıyordu. Nisyandan dolayı, hatadan dolayı işlemiş oldukları yanlışlar günah diye veya şirk diye veya küfür diye yazılırdı. Ancak bu ümmete yazılmamıştır. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqatena bih. Ey Rabbimiz, bizim gücümüzün yetmeyeceği yükleri bize yükleme. Evet, bu ayeti kerimeyi de Bakara suresinin o 286. ayeti kerimesini de delil getiriyor. Kema hameltu alellezine min kablina, bizden öncekilere yüklediğin gibi. Demek ki bizden önceki ümmetlere bunlar neydi? Nisyan da olsa, hata da olsa yaptığın yanlışsa o vebaldir. Vebal olarak, günah olarak yazılırdı. Ancak bu ümmete bunlar yazılmaz. Dolayısıyla bu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin diğer rasullerden üstün olduğundan dolayı bu ümmete has kılınmıştır. Çünkü hadis-i şerifte aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. İnna Allah tecavüze li an ümmeti. Allah azze ve celle benim için ümmetimin işlemiş oldukları hata, nisyan ve ikrah sonucu işlemiş oldukları suçları affetmiştir buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Orada benim için ifadesini kullanmıştır. Huve ma hassahullahu bi minet tafdili ala gayri miner rusul. Diğer rasullerden üstün kıldığından dolayı Allah-u Teala bunu Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme tahsis etmiştir. Ve yine <clears throat> orada Defu İhamil İdrab an Ayatil Kitap adlı kitapta bu sinek kıssasını da anlatıyor. Sinek kıssasında işte diyor ki arkadaşının öldürüldüğünü görüyor ve kendisi öldürülme korkusu olduğundan dolayı ne yapıyor? İkrah var orada. Ortada ikrah var. Öldürülme korkusu olduğundan dolayı kurban ediyor. Sineği kurban ediyor. Yani bir insan Allah'tan başkasına bir şey kurban ederse nedir? Kafir olur. Yani değil mi? Sen git putun karşısında kurban kes. Tavuk da kes. Sen ne kesersen kes. Sen Allah'tan başkası adına yapıyorsan onu, bu nedir? İnsanı kafir yapar. Çünkü kurban nedir? Bir ibadettir. İbadetin hangi çeşidini bir insan Allah'tan başkasına yaparsa bu onun kafir olma sebebidir. Evet.
Orada da yine bu Kehf suresindeki Ashab-ı Kehf'in kıssasını anlatıyor. Ala ennel mukraha alel kufri la yuflihu ebeden. Diyor ki bu ayet-i kerime hadil ayetu tedullu bi zahiriya, bu ayet-i kerime zahiriyle şuna delalet ediyor ki mükrah olan, zorlanan kişi nedir? Bu kişi la yuflihu ebeden, asla iflah olmaz. Önceki ümmetlerde küfre zorlanan bir kişi küfür sözü söyler ve küfür fiili işlerse o kişi asla iflah olmaz. Ama başka bir ayette Nahl suresi 106'da da ne vardır? Küfre zorlanan kişinin kalbinde iman dolu ise o kişi işlemiş olduğu küfür kelimesinden mesul değildir. Niye? Bu ümmete mahsus olduğundan dolayı böyledir diye bunu açıklıyor. Uzun uzadıya da bunları zikretmiştir. Sinek kıssasını tekrar tekrar anlatır. Evet. Ve yine Rabbena la tuahidna in nesina ev ahtana ayeti kerimesini delil getirir. Ey Rabbimiz, biz unutursak veya hata edersek bizi sorgulama ayeti kerimesini delil getirerek der ki yedullu bi zahirihi, bu ayet şuna delalet eder ki ala enne teklifi bizalike kâne ma'huden kabl. Önceden ne idi? Sorumlu tutuluyordu insanlar. İşlemiş oldukları hata veya unutma sonucunda işlenen bir günah sonucu o insanlar mesul idi, mükellef idi. Ama bu ümmet hata sonucu işlemiş oldukları olaylardan mükellef değildir. Nisyan sonucu işlemiş oldukları olaydan mükellef değildir. Veya ikrah sonucu işlemiş oldukları olaylardan mükellef değillerdir. Ve yine orada وَلَقَدْ عَيْدْنَا اِلَى آدَمَ مِنْ قَبْلُ فَنَسِيَ ayeti kerimesini, yani Adem Aleyhisselam'ın unutma sonucu Rabbimizin ona وَعَصَى آدَمُ رَبَّهُ, Adem Rabbine isyan ettiği ifadesiyle nisyan ve isyan ifadesini, yani hem unutma hem de isyan ifadesini Allah Azze ve Celle Adem Aleyhisselam'a isnat etmiştir. Dolayısıyla unutma onlarda teklif sebebiydi. Yani unutsan bile bir şey yanlış yaptıysan o yanlışın vebalinden mesulsün. Ancak bu ümmeti Muhammed'den bu kaldırılmıştır. Bu da nedir? Hasais hadil umme. Bu ifadeyi çokça zikreder. Bu ümmete mahsus olan özelliklerden birisidir. Bir de şu var ki <clears throat> hani bir insan ikrah olan, yani mesela küfüre zorlandığı zaman adam bütün küfür kelimelerini söyleyemez. Kendisinden ikrah kaldırılacak derecedeki küfrü söyler ve bir de kalbinde de iman dolu olması şarttır. Çünkü niye? Şeytan aleyhillâne ikrah altında da olsa küfür kelimesini adam söylerken ona küfrü güzel gösterebilir.
Bundan dolayı Allah Azze ve Celle ve kalbuhu mutmainnun bil iman kaydını getirmiştir. Kalbinde iman dolu olduğu halde, kalbinde iman mutmain olduğu halde. Çünkü küfür kelimesini söylemeye insan bir alışırsa bunun devamı gelir. Her bir yanlış öyledir. Evvela işlediğinde çok büyük bir yanlış gibi gelir sana. Ama bir kere yaptım bir şey olmadı, iki kere yaptım bir şey olmadı. 3, 4 devam eder. Küfür de öyledir. Ya şimdi ben nasıl olsa ikrah altındayım. Söylersem bir şey olmaz. Söyleyeyim der. Kalbinde de o konuda iman yoksa, yani ne anlamda iman yoksa, o yapmış olduğu şeyin normalde insanı kafir yapan çok büyük bir suç olduğunu bilecek. Eğer bu ikrah olmasa onu asla yapmayacaktı. Ve bundan da yaptığından dolayı da son derece hüzün duyacak, pişmanlık duyacak. Eğer böyle bir durum olacak olursa ikrah altındayken ümmeti Muhammed'den herhangi bir insan bu küfür kelimesini söylemesi ruhsatı vardır. Ancak bu ümmeti Muhammed'e mahsus olan bir özelliktir. Diğer ümmetlerde böyle bir şey yoktu. Bu ümmete mahsus bir özelliktir ama bununla beraber kişinin azimete sarılması, ikrah altında olsa bile küfür kelimesini söylememesi daha güzel olanıdır. Özetle anlatmış olduğumuz mesele nedir? Önceki ümmetlerde küfür kelimesinin söylenebilmesi için ikrah mazeret miydi? Hayır. Önceki ümmetlerde ikrah mazeret değildi. Küfür kelimesini söylemek için mazeret değildi. Bu sadece ümmeti Muhammed'e mahsus olan özelliklerden biridir.